Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere güzel oyuncu Ecem Özkaya hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanıyacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi de unutmayın lütfen. Yorum kısmında da fikirlerinizi belirtirseniz hepsini değerlendiriyor olacağım. Daha fazla videoyla karşınızda olmaya çalışacağım. Sevdiğiniz ünlülerle, bilgi almak istediğiniz ünlülerle beraber. Şimdi videoya geçebiliriz. Ee, Ecem Özkaya yirmi beş Haziran bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. bir yetmiş dört boyundadır. Yengeç burcudur. Ecem Özkaya ailesi hakkında şu bilgileri vermiştir bizlere. on dört yaşındayken babam istifa etmesi sonucu hayata bakış açım değişti. iki bin on tarihinde benim gibi oyuncu olan Mustafa Üstündağ ile evlendim. Evliliğimizden bir oğlum oldu. on yıllık evliliklerim, evliliğimiz iki bin yirmi yılında bitti. Aslında ben çok sakin bir çocukmuşum ama on dört yaşından sonra ergenlikle beraber hareketlenmişim. Annem hep sana üç gün beyaz elbise giydirsem hiç kirletmezdin, çok titizdin der. Hala babaannem bana prenses der ama on dört yaşımdan sonra saçımı üç numaraya vurdurdum. Bir isyan geldi. O sırada babam iflas etmişti. Kazandığım liseye gidemedim. Hayatta bir şeyleri istemeye başlayınca karşılığını bulamadığım yerlerde ha hayat öyle değilmiş dedim. Ama iyi ki olmuş. Tabii o sırada yaşadıklarımız ağırdı. doksan derece çakıldık. Bostancı'da çok güzel bir dairemiz vardı. İcra geldi, kiraya çıktık. Her şeyimiz gitti ama aynı zamanda biz babamızı kazandık. Çok çalışırdı, yüzünü göremezdik. Eve icra geldiği akşam çift kale maç yaptık diyerek ailesi hakkında bilgiler vermiş ve yaşadığı zorlukları dile getirmiştir bizlere. Çocukluk dönemi hakkında da şunları söylemiştir güzel oyuncu. Oyunculuk sevdası ilk kez çok küçük yaşlarımda aldığım drama dersleriyle aşılandı. Lise döneminde gittiğim bir amatör tiyatronun çalışmalarıyla da devam etti. O zamanlar sinema ve televizyon benim için ütopik bir dünyaydı ve oyuncu olmak bir o kadar uzak bir hayaldi. Bugün hala beraber çalıştığımız menajerimle tanışınca ütopik olarak gördüğüm o dünyanın aslında ulaşı-, ulaşılabilir bir dünya olduğunu anladım. Küçükken ettiğim tüm dualar gerçek oldu. Hayallerime kavuştum. Herhalde ben bu duayı hep diledim. Sinema, T V okumak gibi bir maceram oldu. Ama çocukken ettiğim dua bir şekilde tutmuş. Babaannem hala söyler. Küçükken ne olacaksın diye sorulduğunda sanatçı olacağım demişim. Bir şekilde şartlar ve şansım yaver, yaver gitti. on yedi yaşımda başladım. Sonrasında da güzel deneyimlerim oldu. Kendimi geliştirdim diyerek çocukluk, çocukluk yılları hakkında bizleri bilgilendirmiştik.
Güzel oyuncu eğitim hayatını Maltepe Üniversitesi Radyo ve Televizyonculuk bölümünü bitirerek tamamlamıştır. İlk oyunculuğa ilk adımını ise iki bin yedi tarihinde Kartallar Yüksek Uçar dizisiyle oyunculuk, oyunculuğa ilk adımını atmıştır. Yıldızının parladığı proje ise Zengin Kız Fakir Oğlan dizisinde canlandırdığı Biricik karakteriyle olmuştur. Bu dizide yıldızı parlamış ve dizilerden teklifler artmaya başlamıştır. Güzel oyuncunun düşünce yapısı ise şu şekildedir. Mutlu olduğumda güzel olduğunu düşünüyorum. Güzellik benim için gerçekten mutluluğu ifade ediyor. Güzellik kadınlar için çok önemli bir kavram ve bambaşka anlamlar taşıyabiliyor. Ama mutlu olan her kadın güzeldir bence. Tabii bir de onun yanında sağlıklı olmalı. Akıl, zeka ve kültürün harmanlanması, bir kadın yeri geldiğinde salon hanımefendisi olabilmeli, yeri geldiğinde mutfağında lezzetli bir yemek yapabilmeli. Kadın hayatın her anında başarılı olabilmeli. Yoksa yapamaz, yapamayınca da kendini yakmaya başlar. Bence üzerinde her şeyden bir parça taşıdığı için o kadın güzeldir zaten, demiştir. Hayattaki mutluluk kaynağını ise şu şekilde açıklamıştır. Sağlıklı olmak ve sevdiklerimin yanında olması en büyük mutluluk kaynağı. Öncelikle sağlığım yerinde, canımı verecek kadar sevdiğim bir oğlum var. Halk beni evin kızı olarak görüyor. Bunlardan daha büyük zenginlik olabilir mi? Bana göre asıl zenginlik bu, para değil, diyerek mutluluk kaynağının parayla ölçülemeyeceğini anlatmıştır bizlere. Güzel oyuncunun ilk sinema filmi deneyimi Sizi Seviyorum filmiyle olmuştur. Aşka bakış açısını da şu sözlerle ifade etmiştir. Aşk bence çok büyük güç, hayatın rengi ve neşesi. Ancak elbette aşk o eski gücünde değil. Ancak bana kalırsa hevesler aşk sanıldığı için ve o duygular karıştırıldığı için kabak aşkın başına patladı. Yaşayan aşkı yaşıyor. Aşk bir hastalık hali aslında. Güzel bir hastalık. Aşk her daim içimde tutmak istediğim bir heyecan. İlk ulaşmak istediğim şey diyerek aşkı güzel bir biçimde bizlere anlatmıştır. Mesleği hakkında da şu cümleleri kurmuştur güzel oyuncu. Tüm zorluklarına rağmen mesleğimi çok seviyorum. Elimden geldiği, gücümün yettiği, ruhumun izin verdiği sürece her rolü oynamaya çalışacağım diyerek mesleğine duyduğu aşkı dile getirmiştir bizlere. Kariyer planlaması hakkında da şu cümleleri kurmuştur. Komedi ve dram ikisinde de oynamaktan büyük keyif alıyorum. Benim önüme gelen fırsatlar hep komedi, dram şeklinde ilerledi.
Zorlandığım, kendi içimde dayak yediğim şeyleri çok seviyorum. Hiç plan yapmıyorum. Önüme ne gelirse, şartlarım o an neyse, içim neye el veriyorsa, ruhum neye müsaitse onu değerlendirmeye özen gösteriyorum. Bazı şeylerin ufak dualarla çözülebileceğine inanıyorum. Yeter ki hayırlısı çıksın karşıma, orada yürümeye razıyım diyerek kariyer planlamasında ki hayallerinden bahsetmiştir. Gelecekte yapmak istediği şeyleri ise şöyle açıklamıştır. En büyük hedeflerimden biri dünyayı dolaşmak. Amerika'ya gitmedim, çok merak ediyorum. Bu biraz daha öncelikli olabilir demiştir. Annelik hakkında, annelik hakkında da şu cümleleri kurmuştur. Hala oğlumun yüzüne bakıp ben onun annesiyim dediğimde tüylerim diken diken oluyor. Hastaneden Ahmet Kaan Üstündağ'ın kontrolü için arıyoruz. Yakınlık derecenizi öğrenebilir miyiz dediler. Annesiyim dedim. Orada kendime bunu söylediğim gün bir süre konuşamadım. Çocuk çocukluğunu yaşamalı bence. Oğlum çikolata da yiyor, şeker de yiyor. Doktora giderken teşvik edelim diye şeker veriyoruz mesela. Çocuk büyütmek ziyade, çocuk büyütmekten ziyade birey yetiştirmeye çalışıyoruz diyerek anneliği hakkında bizleri, anneliği hakkında bizleri bilgilendirmiştir. Moda hakkında, modayı takip eder misiniz sorularına ise rahat, yarı maskülen, yarı feminen ve tamamen konformist bir tarzım var. Daha yeni yeni kendime kadınsal şıklıklar yapmaya başladım. Topuklu ayakkabıyla bir yere gitmek gibi. Daha dar jeanler giymek gibi. Daha önce çantalarla çok sıcak bir ilişkim yokken şimdi çantalar ilgimi çekiyor. Ama takılarla o yakın ilişkiyi hala kuramadım. Takı o gün ilk önce kurtulmam gereken şeymiş gibi geliyor hala diyerek moda hakkında, modayı takip edip etmediği hakkında bizleri bilgilendirmiştir. Rol modeli olarak hayatta kimi aldığını ise hayattaki kahramanları olarak anne ve anne, babası ve dedesini rol modeli olarak aldığını dile getirmiştir. Evde neler yaptığın, evde neler yaparsınız sorularına ise şöyle yanıt vermiştir. Evdeysem eğer huzurlu bir şekilde kendi isteğimle uyandığım bir gün ile güne başlangıç yapıyorum. Günlük cilt bakım rutinimi yapıp bir duşumu alıp arınıp güzel bir kahvaltıya oturmak, ailemle olmak güzel bir gün için idealdir benim için. Hele misafirlerim varsa, arkadaşlarım gelmişse ne ala, tadından yenmez. Çok keyif alıyorum o zaman. Sonra istediğim yerde sevdiğim insanlarla günü bitirebildiysem o gün benim için güzel bir gündür diyerek Sosyal yaşantısında ve evde nelerden hoşlandığını ve nelerden keyif aldığını bizlere dile getirmiştir. Rol aldığı televizyon dizilerini sıralayacak olursak şu şekildedir. iki bin yedi tarihinde Kartallar Yüksek Uçar dizisi, dizisiyle oyunculuğa adım atmıştır. iki bin sekiz tarihinde Havalimanı dizisinde, Havalimanı İyi Uçuşlar dizisinde rol almıştır. iki bin sekiz iki bin dokuz tarihinde Elveda Rumeli dizisinde rol almıştır. Küçük Zarife karakteriyle. iki bin on tarihinde Cümbür Cemaat Cümbür Cemaat Aile dizisinde rol almıştır. iki bin on bir iki bin on iki tarihinde İffet dizisinde rol almıştır. iki bin on iki iki bin on beş tarihinde Zengin Kız Fakir Oğlan dizisinde rol almıştır. iki bin on altı iki bin on yedi tarihinde Hayat Şarkısı isimli dizide rol almıştır. iki bin on sekiz tarihinde Can Kırıkları dizisinde rol almıştır. iki bin on dokuz tarihinde Her Yerde Sen dizisinde rol almıştır. iki bin yirmi tarihinde Gönül Dağı isimli dizide rol almıştır. Rol almaya da devam etmektedir. Sinema filmlerine gelecek olursak Kim Daha Mutlu, beş dakika, beş dakikada Değişir, iki bin dokuz Sizi Seviyorum, iki bin sekiz Zahir dizi sinema filmlerinde rol almıştır. Ecem Özkaya hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Onu daha yakından tanımanızı sağlamışızdır. Güzel oyuncunun birçok sinema filmi, birçok dizisi bulunmaktadır. Ve dizilerde ve filmlerde başarılı roller üstlenmiştir ve hala üstlenmeye devam ediyordur. Gönül Dağı dizisinde de hala güzel bir karakterle karşımıza çıkmıştır. Ve dizi hala devam etmekte ve izleyici karşısında güzel yorumlar almaktadır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi seyirler.